Sevgili öğrenciler, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs dolayısıyla maalesef eğitim öğretimimize ara verildi. Bu ara verilen sürede sizlerden evde kalmanızı, bol bol kitap okumanızı, öğretmenlerinizin size vermiş olduğu uzaktan eğitimle eğitiminize devam etmenizi ve sağlıklı kalmanızı tavsiye ederiz. Sevdiklerinizle evde kalın, sağlıcakla kalın.
Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüse karşı sevdiklerimizi, ailemizi korumak adına hep beraber evde kalıyoruz. Evde hayat var. Sevdiklerimiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için Ünye Şehit Taner Kart Ortaokulu olarak Sağlık Bakanlığımızın başlatmış olduğu projeye destek veriyoruz. Evde kalıyoruz. Evde kal Türkiye, evde kal Ordu. Ne diyoruz kızım?
Sevdiklerimizle beraber sağlıklı ve uzun bir yaşam için
Evde kal Türkiye, evde kal Ünye. Hayat eve sığar.
hayat eve sığar.
Hayat eve sığar.
Sağlık personelimiz bizler için gecesini gündüzüne katarak çalışmaktadır. Onlara yardımcı olmak istiyorsak, ailelerine kavuşmalarını sağlamak istiyorsak lütfen biz de evde kalalım. Polisimiz, askerimiz ve bizler için çalışan bütün insanlara yardımcı olabilmek için lütfen evde kalalım.
Jandarmamız Evde kalın, hayat eve sığar.
Ülkemizi ve tüm dünyayı etkisi altına alan bu salgından kendimizi, sevdiklerimizi, aydınlık yarınlarımızı ve geleceğin güçlü Türkiye'sini korumak için lütfen yetkililerin uyarılarını dikkate alalım. Biz Ünye Şehit Taner Kart Ortaokulu ailesi olarak diyoruz ki hayat eve sığar. Sağlıcakla kalın, evde kalın.
Sağlığınız için evde kalın.
Kendimiz, sevdiklerimiz ve ailemiz için biz de Sağlık Bakanlığı'nın başlatmış olduğu projeye destek veriyoruz. Hayatımıza ve eğitimimize evde devam ediyoruz. O yüzden hep birlikte evde kal, hayat eve sığar.
Geleceğimiz için, çocuklarımız için, umutlarımız için Şehit Taner Kart Ortaokulu öğretmenleri olarak Sağlık Bakanlığımızın yürüttüğü projeye biz de katılıyoruz. Ve diyoruz ki hayat eve sığar. Çocuklarımız için evde kal Türkiye, evde kal Ordu.
Evde kal Türkiye, evde hayat var.
Dışarıda koronavirüs.
Evet. Bunun için ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz.
Evde kal Türkiye'm. Şu yanımızdaki çocuklarımızın geleceği için evde kal Türkiye'm.
Daha güzel yarınlar yaşayabilmek için,
Sevdiklerimizle ve ailelerimizle daha mutlu geleceklere varmak için,
hayatımıza kaldığımız yerden devam edebilmek için
Şehit Taner Kart Ortaokulu öğretmenleri olarak Evde Kal Türkiye diyoruz.
evde kal Türkiye diyoruz.
Evde kal, sağlıklı kal Türkiye. Evde kal, sanatsız kalma Türkiye.
Ülke ve dünya olarak zor günlerden geçtiğimiz bu süreçte biz de üzerimize düşeni yapalım, evde kalalım, kendimizin ve başkalarının sağlığı için evde kal Türkiye.
Evde kal. Evde kal, kendini koru.
Evde kal, aileni koru.
Evde kal, ülkeni koru. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Çünkü
Hayat sığar.
Türkiye'de ve dünyada görülen koronavirüsün ne kadar bulaşıcı olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir kişinin dışarı çıkması 30 kişiyi etkiliyor. Bu virüsün daha yakınımıza, sevdiklerimize ulaşmadan durdurmak da yine bizim elimizde. Ve çok basit. Evde kal. Çünkü hayat eve sığar.
Alışık olmadığımız şeyler yaşadığımız bu günlerde tek görevimiz ve elimizden gelenin en iyisi evinizde kalmanızdır. Unutmayın ki eviniz sizin için en güvenli yerdir. Lütfen bu yüzden evinizde kalmaya devam edin. Virüsün bulaşıcı olduğu kadar gülümsemenin de bulaşıcı olduğunu unutmayın. Size evinizde, sevdiklerinizle bol gülümsemeli günler dilerim.